Husus diyorlar, Türkiye'de bürokrasi hegemonyası söz konusu. Bürokrasi hegemonyasını kırabilmek için başkanlık sistemi gelecek. Başkanlık sistemi başkanla birlikte kendi ekibi gelecek. O zaman ne yapacak? Kendi ekibi bütün siyasi makamları, bürokrasiyi değiştirecek. Şimdi Amerika'da bu sistem işliyor ama Amerika'da sistem işlerken bir takım makamlara gelecek olanlar doğrudan seçimle geliyor. Vali seçimle geliyor. Valinin seçimle geldiği bir yerde siyasi iktidar değiştiği zaman falan filan neyi değiştireceksin sen? Memuru. Memuru değiştirmenin çok fazla anlamı yok. Memurun hareket kabiliyeti bellidir. Onun, onun için oradaki Amerikan sistemi kendisi içerisinde bir iyi işleyen bir sistem. Farklı bir yerde şey yaptı. Seneler önce Diyarbakır'da bir toplantıda yarı başkanlık sistemiyle ilgili Alain Bocquel diye Galatasaray Üniversitesi'nde Fransız bir profesör var. Ben de Türkiye'ye gitmiş yaptım. O Fransa'da yarı başkanlık sisteminin iyi taraflarını anlattı, anlattı. Herkes mest oldu. Aman dediler, biz de istiyoruz. Aman dedi. Dedi, ben iyi taraflarını anlattım dedi. Bir de bunun dedi aksayan yönleri var. Aksayan yönlerini falan filan anlattım da siz olduğunuz yerde mevcut sisteminizi muhafaza edin, onu daha sorunsuz hale getirmeye çalışın. Bizim sistem size uymaz dedi. Muhtemelen Amerikalılara gitseler Amerikalılar da aynı şeyi söyleyecek. Diyecek aman aman siz kendi sisteminizi muhafaza edin. Onu sorununuz neyse demokrasi. O zaman demokrasi sorununuzu çözün. Sorununuz ne? Milli gelirin gayri adil dağıtımı. O zaman onu adil dağıtacak mekanizmayı oluşturun. Sorununuz ne? Sosyal güvenlik. Sosyal güvenliğinizi düzeltin. İstikrarı sağlayabilmek, istikrarı sağlayabilmek için seçim sistemini düzeltin derler. Yoksa biz kızdık, e, o zaman sistemi değiştirelim gibi bir anlayış yanlış. Çok daha söz söylenebilir ama işte genel çerçeve bu, tartışmanın konusu bu. Ee, bunu da mümkün olduğu kadar bilimsel bir temel üzerine oturduk. Türkiye ile ilgili biraz da ilişkilendirip şu veya bunun görüşünü falan filan diye şey yapmadık. Ama maalesef e, bu talepler e, insan odaklı talep değil. Toplumsal çıkarları sağlamak için değil. Bahane istikrar, istikrarı sağlamanın bir sürü yöntemi var. Şu anda da Türkiye'de bir istikrarsızlık sorunu yok. Türkiye'de belirsizlik sorunu var. Neyin belirsizliği? Hukuka olan güvensizliğin belirsizliği var. Hukuka olan güvenin belirsizliğinden dolayı yabancı yatırımcı gelmez. Niye gelmez? Senin kuralını uygulayacak olan hakime sen emir veriyorsan gelmez. Emir ve talimat çerçevesinde uyuşmazlık çözülüyor diye gelir misiniz siz, olur mu? Yatırımcı olabilir misiniz? Olmazsınız. Dolayısıyla eğer mevcut hiç beğenmediğimiz bu bin dokuz yüz seksen iki Anayasası bile adam gibi uygulansın. Oradaki kurallar ve kurumsal yapı muhafaza edilsin. Bir iki ufak tefek revizyonla Türkiye'nin Yönetimindeki istikrarsızlık soru işareti tamamen ortadan kalkar. Buna uygun olarak ne yaparsınız? Kanunlarınızı düzeltirsiniz, çözersiniz. Mesela anayasa değişikliği sırasında ne dediler? Kişisel verilerin korunması ile ilgili anayasaya değişiklik. Ya kardeşim zaten kişinin maddi ve manevi varlığını olumsuz etkileyecek önlemler kaldırma devlet yükümlülüğü diye beşinci maddesi var. Bu beşinci maddesinden hareketle kişisel verilerin korunmasını engelleyecek anayasal düzenlememiz var mıydı? Yoktu. Ama ne yapalım? Biz daha fazla yukarıya çıkartalım. Tamam, çıkarın bir hak ve hürriyetlerin yukarıya çıkarılmasına ilişkin her türlü değişikliğin teklifin arkasında durun. Ama hak ve hürriyetleri bahane etmek suretiyle kişileri baskı altına alacak bir altyapının oluşmasını da kabul edemez. Son bir iki söyle söyleyerek kapatıyorum. Almanlar şunu söylüyorlar. Diyorlar ki sabahleyin kapınız çalındığı zaman efendim kapıcım gazetemle sütümü getirdim diyorsanız orada demokrasi var. Ama sabah kapınız çalındığı zaman polis mi geldi, şikayet mi oldu, şu mu oldu, bu mu oldu diye bir tereddütünüz varsa, bir tereddütünüz varsa orada diyor demokrasi yok. Şimdi olaya bu şekilde bakmamız lazım. Yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında başka bir şey söylüyor. Orada diyor ki mahkemenin vermiş olduğu kararın hukuka uygun olmadığı yönünde bir tereddüt söz konusuysa o mahkemenin kararı hukuka uygun değildir. Onun için bizim Devlet Güvenlik Mahkemesi'ni kaldırmamızın sebebi o. Oradaki şunu söylemediler. Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlara veya Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki düzenlemelere aykırı olduğu için demedi. Ama dedi orada bir askerin olmuş olması, asker olduğu için onun hiyerarşik yapılması gereğince ona birileri emir verir. Emir verdiği yerde de emire bağlı karar verilemez, mahkeme kararı verilemez. Dolayısıyla burada nedir? Bir demokrasi yoktur. Son bir şey, Türkiye'de Türkiye'de yargıya olan güven yüzde yirmilere kadar indi. Şimdi sizin esas çözmemiz gereken yargının itibarını vermek. Yargının itibarını vermeden sistem tartışmaları yargıya tekrar bir müdahale. Yargının içerisinde üç tane grup oluşturmuşsunuz. Bir, sizden önceki sosyal demokratlar diye bir oluşturan bir grup. Onlara klasik işte Atatürkçü, işte vesayetçi düşünce anlayışında olanlar diyorsunuz. Yargının içerisindeki şey şu andaki konumuz. İki, işte paralel bilmem ne grubu. Üç, bizim grup. Lan maça mı gidiyoruz biz ya?
Ve netice itibariyle başka bir şey. İstikrarlı, güçlü iktidar tamam. Ama şöyle bir şey. Bir otomobil, otomobil, Ferrari motor diyelim. Bu iki yüz kilometre. Siz Ferrari motorunu gelip Murat yüz yirmi dört'ün kapaturasıyla birlikte şey yaptığınız zaman hiçbir netice alamazsınız. Biraz hızlı gidersiniz, dağıtırsınız. Şimdi güçlü ve istikrarlı hükümet demek suretiyle diğer müesseseleri almadığınız aynı örneği olur. Hızlı gidersiniz ama nereye gidersiniz belli olmaz. Teşekkür ederim.
Hocama çok teşekkür ediyoruz. Bir on dakika çaydan sonra sorularla birlikte bitirelim. Hoş geldin Abdülkadir Bey. Çay, kahve, şey hocam.
Olur, olur, olur şey yapalım.
üç dört şey varsa oturun şey yapalım.